Herkese merhabalar. Bugün sizlere tavuklu, nohutlu, mis gibi tereyağlı, son derece lezzetli bir pilav pişirdim arkadaşlar. Hadi şimdi yapımına başlayalım isterseniz. Tüm tavuğumuzu düdüklü tenceremize koydum. İçine de bol miktarda tuz, biraz da karabiber koydum, tatlandırdım. O pişerken bu tarafta da üç su bardağı, bildiğimiz klasik su bardağı iki yüz milimlik pirinç ölçtüm. Şimdi o pirincin üzerine bol miktarda tuzumuzu döküyoruz. Suyumuzu da döküp şişmeye bırakıyoruz. yirmi dakika kadar tavuğumuz pişerken pirinçler de şişecekler. Sonra başlayacağız işleme. Tavuğumuz gayet güzel pişti. Pirinçlerimiz de ıslandı. Onları güzelce yıkadım. Suyunu süzdüm. Şimdi kızgın fırınımıza iki yemek kaşığı kadar dolu dolu tereyağımızı koyuyoruz. Biraz da zeytinyağı koyacağım üzerine. Tereyağı yanmasın diye. Yeterli. Ocağımızın altını yakalım. Tereyağımız eriyince pirinçlerimizi ilave edelim. Daha önce de paylaşmıştım sizinle pirinç pilavını. Orada da söylemiştim. Pirinçlerin iyice kavrulması pirinç pilavı için o kadar önemli ki tane tane olması açısından. Ben bugün size tavuklu, nohutlu pilav yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Nohutlarımı daha önceden ıslatıp, haşlayıp difrize atmıştım. Onun için elimin altında hazır var. Ben bir su bardağı kadar koydum. Siz arzuya göre ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz nohutlarınızı. Şimdi güzelce eridiler. Şu iyice yıkadığım pirinçlerimizi ilave ediyorum. Tamamdır. Bunları güzelce kavuracağız.
Pirinçlerimi beş altı dakika güzelce kavurdum. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzadılar. Şimdi içine tavuk suyumuzu ilave edeceğiz. Burada bir litre kadar tavuk suyum var. Onu koyuyorum. Şöyle. Geri kalanını da kettle'dan suyumuzdan alacağım. Şöyle yapayım ben ölçüyle. Bir bardak daha koyuyorum. Şu ikinci bardak kalsın. Duruma göre ilave edelim. Bu aşamada güzelce nohutumuzu, tuzumuzu, tuzu tavuğu haşlarken de dökmüştük. Onun için dikkat edelim koyarken. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Pirincimiz çok çünkü. Ben karabiber biraz daha ilave edeceğim. Haşlarken koymuştum. Pişirirken çok seviyorum ben. Bayağı da bir lezzet veriyor karabiber. Şimdi güzelce tavuklarımızı da üstüne boca edelim. Şöyle dizelim biraz. Biraz daha tuz koyacağım. Tuz az olmuş. Şöyle biraz daha tuz ilave edelim. Tamam. Şöyle yapalım. Altı şu anda bayağı açık. Kaynıyor. Tamam. Kapağımızı örtüyoruz. Altını kısıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Tavuğumuzun üzerine tereyağlar da bıraktım. Bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar şöyle yayalım. Benim tavuk çok yağlıydı arkadaşlar. O yüzden fazla tereyağını abartmıyorum. Köy tavuğu olduğu için fazla yağ çıktı. Siz ne kadar istiyorsanız arzuya göre azaltıp çoğaltmak elinizde. Bir de yarım kepçe kadar e, tavuğun suyundan ilave ettim.